Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok sevilen ve birbirine çok yakışan çift olan Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal hakkında bilgiler vereceğiz. Onları daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu güzel çiftimiz hakkında güzel bilgiler vermeye başlayalım. Öncelikle Sinem Kobal on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Rize hemşinli bir ailenin kızıdır. Babası inşaat mühendisi, annesi ise ev hanımıdır. Selena dizisinde Atacan Baybars adlı karakteri can, e, Selena dizisinde rol almıştır. iki bin üç tarihinde Ali Sürmeli ve Gülben Ergen'in paylaştığı Hürrem Sultan dizisinde Ayşe karakterini canlandırmıştır. Sinem Kobal dört yaşında Yıldız Alper Bale Okulu'nda başladığı bale eğitimine sekiz yıl devam etmiştir. Royal Akademi'den diplomasını almıştır. İstek Vakfı Özel Acıbadem Lisesi'nden mezun olmuştur. Başarılı bir öğrenci olan Sinem Kobal ortaokulda öğrenci iken voleybol takımıyla ikincilik ve bir, e, step birinciliği kazanmıştır. Dormen Tiyatrosu'nda aldığı eğitimle sanat hayatına giriş yapmıştır ve henüz daha on üç yaş-, yaşlarındayken Dadı isimli dizide rol alma, rol almaya başlamıştır. Daha sonra bir sezonda Uygur Tiyatrosu'nda çalışmıştır. on dört Mayıs iki bin on altı tarihinde Kenan İmirzalıoğlu ile evlenmiştir. Çiftin iki bin yirmi tarihinde kız çocukları Lalin İmirzalıoğlu dünyaya gelmiştir. Şu anda çiftimiz yeniden, e, Sinem Kobal yeniden hamiledir ve ikinci çocuklarını beklemektedirler. Sinem Kobal on üç yaşındayken Dadı dizisiyle oyunculuğa başlamış ve geçen yıl Türkiye'nin tanınan oyuncularından Kenan İmirzalıoğlu ile evlenmiştir. Evliliğinin çok güzel devam ettiğini söyleyen Sinem Kobal, Kenan ruhuma ve kalbime öyle bir dokundu ki eşimi bulduğumu hissettim. Bu çok özel bir duygu demiştir. En son, e, Sinem Kobal karşısında neşeli, adeta par-, parlayan bir kadın var. Ne değişti hayatınızda sorularına Sinem Kobal şu şekilde yanıt vermiştir. Şu an hayatın keyif aldığım, huzurlu, mutlu bir dönemindeyim. Ekrana bir buçuk sene kadar ara verdim. Geçen sürede dinlendim diyerek yanıtlamıştır. Bu değişimde aşkın etkisi ne kadar diye sorulduğunda ise var tabii, kendimi daha tamamlanmış hissediyorum.
Bunun yanında yıllar içinde farkındalığın artıyor, hayata bakış açın değişiyor, hayattan neler istediğine dair çözümlemelere giriyorsun. Ben de bu soruları kendime sormaya başladığımdan beri hayattan daha çok keyif alıyorum diyerek yanıtlamıştır. Hayattan ne istiyormuşsunuz sorusuna ise akışta olmak ve hayatın sana ne getiriyorsa onu en güzel şekilde yaşamak. Nefes almak bile yeterli ve çok güzel. Bunun farkına varınca rahatlıyor ve hayatın sunduklarını dikkate alıp onların içinde var olmayı öğreniyorsun diyerek yanıtlamıştır. Kısa süre önce otuz, otuz yaş yaşına girdiniz. otuz yaş özellikle kadınlarda kırılma noktasıdır. Pastanızdaki mumları üflerken aklınızdan ilk ne geçti diye sorulduğunda ise içim her şey için şükür ve mutluluk kaplıydı. Bundan sonra da mutlu olmayı diledim diyerek ifade etmiştir. Peki geçmişten bugüne bir hayat muhasebesi yaparsak geçen yıllar ve yaşadıklarınız size ne öğretti sorusuna ise önce yaşadığın anda olmayı ve onun tadını çıkarmayı, sonrasında ileriye bakmayı, ben de şu anda ve gelecekteyim. Bunun yanında içimdeki çocuğu hiç kaybetmedim ama farkında, farkındalıklarım arttı diyerek yanıtlamıştır. Far-, e, ne gibi farkındalıklar edindiniz sorusuna ise ergenlikten itibaren sistemin içinde şöyle olmasın böyle olmasın gibi laflar, toplumsal baskılar ve hedefler içinde büyüyoruz. Bir süre sonra gerçekleri görüyorsun, kendini hayata teslim etmen gerektiğini anlıyorsun ve hayatta karşına ne çıkarsa onu senin için güzel ya da kötü yapanın aslında senin ona nasıl baktığın olduğunu kavruyorsun demiştir. Peki en büyük pişmanlığınız neydi diye sorulduğunda ise çok şükür öyle bir şeyim yok diyerek yanıtlamıştır. En büyük iyikiniz sorusuna ise Kenan diye yanıt vermiştir. Güzellik algınız yıllar içinde değişti mi sorularına ise içi boş bir güzellik bana hiçbir anlam ifade etmiyor. Tabii bedenime özen gösteriyorum. Hayatta ilgilenmemiz gereken ilk şey de bu beden değil mi? Glutensiz besleniyorum. Sporu hayatımdan çıkarmamaya çalışıyorum. Salon sporlarından sıkılıyorum. Bu yüzden altı ay kadar boks yaptım. Bana çok keyif verdi diyerek ifade etmiştir. Peki hayatta neler, nelerle derdiniz var sorularına ise haksızlıklar demiştir. Çevremdeki her türlü haksızlık içimi parçalıyor. Keşke sihirli bir değneğim olsa demiştir.
En büyük tutkunuz sorusuna ise hayatta en sevdiğim şey değişime açık olmak. Bu yüzden böyle keskin soruları keskin cümlelerle noktalamak içime sinmiyor. Ben hayatta değişime uğramak için var olduğumuzu düşünenlerdenim diyerek yanıtlamıştır. Ailenizin size kattığı en önemli şey ne diye sorulduğunda ise vicdan diyerek yanıtlamıştır. Peki e, sizce ne kadar vicdanlıyız sorusuna ise sosyal medya, medya hayatımıza girdiğinden beri bir linç kültürü oluştu ama biz vicdanı yüksek bir toplumuz ve buna karşı da direniriz diyerek yanıtlamıştır. Oyunculuğa on üç yaşında başlamıştınız. Aileniz proje çocuğu muydunuz diye sorulduğunda ise ben kadere inanıyorum. Benimki de biraz kaderdi. Çocukken bale yapıyordum. İlk kez dört yaşında A K M'de sahneye çıktım. Sahne ve sonra da oyunculuk yolculuğum başladı. Ailem o zamanlar yaşım ufak olduğu için beni desteklememişti. Benim ısrarımdı ama sonra oyunculuk sevdamı anlayıp destek oldular diyerek ifade etmiştir. Türkiye'nin gözünün önünde büyüdünüz. Erken yaşta bu işe girdiğiniz için neleri kaybettiniz sorularına ise gerçekten başka türlüsünü bilmediğim için bu soruya ne diyeceğimi kestiremiyorum. Ama çocuk yaşta tanınır olmak bende otokontrolü geliştirdi. Bunun yanında en zorlayan her anımın takip edilmesi ve sanırım magazindi. Bu duruma da çok dramatik bir açıdan bakmıyorum ama her yer yer biraz daha saygı ve sevgi beklediğim oluyor diyerek yanıtlamıştır. Geçen hafta e, Kenan İmirzalıoğlu ile e, neydi onu farklı kılan diğer erkeklerden diye sorulduğunda ise Kenan ruhuma ve kalbime öyle bir dokundu ki diyerek yanıtlamıştır. Ne hissettiniz sorusuna eşimi bulduğumu hissettim, bu çok güzel bir duygu demiştir. Bir insan karşısındakinin evleneceği erkek olduğunu nasıl anlar sorularına ise insan ruhu çok acayip, hepimizin bir ruh eşi vardır ve onu bulduğun zaman hissedersin derler ya, işte onu buluyorsun. Sonra da hiç sorgulamadan teslim oluyorsun. Cümlelerle bunu anlatamıyorum, sadece yaşıyorum diyerek ifade etmiştir. Peki nasıl bir evlilik teklifi aldınız sorularına ise bununla ilgili bir sürü, bir sürü haber çıktı. Hiçbiri doğru değil. Hayatımın en özel anlarından biriydi. Güzel ve romantik bir evlilik teklifiydi. O kadar diyeyim demiştir. İkiniz de uzun çalışma saatleri nedeniyle hep setlerdesiniz. İnsan aşık olunca yoğun tempo, görüşememe gibi detayların önemi kalmıyor mu sorusuna ise kalmıyor, emin ol, her şeyin güzel tarafını görüyorsun. Bize hayatımızın getirdiği şeyler, işlerimiz mutluluk katıyor. Tek sorun özlem olabilir ama o bile sana mutluluk veriyor demiştir.
Peki evlilik sizde neleri değiştirdi sorusuna ise hiçbir şey, en güzel tarafı da bu demiştir. Birlikte neler yapıyorsunuz sorularına ise çok iyi anlaşıyoruz, bol bol sohbet ediyoruz, keyifli zaman geçiriyoruz ama çok fazla anlatma taraftarı değiliz demiştir. Sosyal medyada eşinizle fotoğraf paylaşmadığınız konuşuluyor. Bunun için ne dersiniz sorusuna ise bu bir tercih, özel hayatımızı çok fazla açmak istemiyoruz diyerek ifade etmiştir. Birbirlerine çok yakışan çiftimizi kısaca tanımla, tanı, tanıtmak istedik. E, ilişkileri çok güzel gidiyor. İnşallah ömür boyu devam eder. Videoyu beğen, e, beğen, beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.